Birazdanı beklerken üniversiteye girmek isteyenler tercih mesaisinde. Ancak yıllar geçiyor ve öncelikli meslekler değişiyor.
Tercih maratonu sürüyor. Adaylar ince eleyip sık dokuyor. Eğitim uzmanlarını gözlerini dahi kırpmadan dinliyorlar.
İnsanlar uzay çağında diyoruz. E, uzay çağı elektrik mühendisliği sayesinde olabiliyor.
Ne hayaliniz ne?
Yani daha iyi bir mühendis olup Türkiye'yi değiştirmek.
Herkesin gönlünde yatan bir meslek var. Son yıllarda hayaller de gerçekler de şekil değiştirdi. Koronavirüsle birlikte meslek hayalleri hedefler de değişti. Eskiden öğretmen, doktor, mühendis olmak isteyenler artık havacılık, taşımacılık yapmak istiyor ve daha da revaçta olanı ise bilgisayar oyunları tasarımcılığı.
Pandemide durmayan sektör lojistik ve uluslararası ticaret sektörü oldu. Market rafları hiç boş kalmadı.
Bilgisayar ve yazılım zaten geçen yıldan itibaren işte teknoloji dört sıfır ve e, yeni gelişmelerle birlikte e, çok tercih edilen alanlar arasındaydı.
Koronavirüsle evlere kapanan milyonlar film izledi, oyun oynadı. İşte tam da bu noktada gençlerin rotası değişti.
Dijital oyun tasarımı, çizgi film, animasyon gibi bölümler de oldukça talep görüyorlar.
Örneğin İrem Ertürk animasyon ve oyun karakterleri yaratmak için eğitim almak istiyor.
Geleceğin mesleği olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Ee, o yüzden hiçbir kaygım, düşüncem yok bu konu hakkında. İyi ki de bu bölümü seçmişim.
Peki oyun programcısı olmak ister misiniz? Yapabilir misiniz?
Şöyle ki oyunların arkasında da çalışabiliyoruz. Karakter tasarım bölümlerinde çalışabiliyoruz.
Karantina günlerinde taşımacılık ve lojistiğin de hayat damarlarından biri olduğu anlaşıldı. İlker Yapıcı da tercihini havacılıktan yana yapmaya karar verdi.
Havacılık yönetimi veya uluslararası ticaret ve finansman düşünüyorum ben. Alışveriş dediğimiz şey de bir noktada bu sektörle alakalı. Çünkü havacılık sadece bir insanın bir yerden bir yere gitmesi değil, aynı zamanda bir ürünün bir yerden bir yere gitmesi de, bu da havacılık yoluyla sağlanabiliyor.
Lojistik.
Lojistik, evet.
Tercih için süre daralıyor. Özel üniversitelerse başarılı öğrencileri bünyesine katmak için çaba sarf ediyor. yüzde elli olan başarı ve tercih burslarına ek burslar sunuluyor.
İhtiyaç burslarımız var. Bunlar e, aylık çalışma bursu şeklinde olabiliyor veyahut da yemek bursu olarak verilebiliyor. Spor burslarımız bahsettiniz var. E, milli sporcular veyahut da profesyonel liglerde oynayan sporcular için e, sporcu burslarımız bulunmakta. E, aylık maktu ödeme şeklinde olan burslarımız bulunmakta bahsetmiştik. Yani çok çeşitli burs yelpazemiz bulunmakta.
Hem tam burs hem de onun üzerine mütevellit tarafından aylık belli bir ücret e, bursu da e, destek bursu da öğrencilere veriliyor. Bununla birlikte öğrenciler okurken de çeşitli burslar kazanabilirler. Okurken yüksek başarı gösteren öğrencilere de çeşitli seviyelerde burslar veriyoruz.
Son gün on dört Ağustos Cuma.